Gel bekliyoruz canım.
Selim Bey, rolling'i nasıl yapıyoruz beyefendi?
Bekliyoruz. Al bak böyle yapıyorsun Apo.
Aa tamam tamam.
Al böyle yapıyorsun.
Al işte ya Ersin ya Ersin ya.
Bitirdim. O şeylerin arasından gelip
Ama
Memo hadi yetiş bana Memo.
rampaya düşmen lazım.
<laughs> Az kaldı kanka.
Apollo gösterdiğim gibi yapsaydın.
Ya harbi bir ya.
aynen Memo, hala en baştaydım senin gösterdiğin gibi yapsaydık.
<laughs>
<laughs>
Aa ben yetişmişim beyler, size geliyorum.
Oha oha ama ya.
Oy.
Ya Apo var ya, Apo D N F olursa ne gülerim ha.
Aa geliyorum beyler. Allah şurayı bir geçeyim var ya.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün playlist'teyiz. Ekiple birlikte hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir de Memo'muz var. Hain Memo. Sen de hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyoruz kanka ya?
Memo kardeş. P U B G değil bak.
Abi P U B G değil de ben
P U B G değil burası.
Oo.
bilgisayara uzun süre sonra ilk defa oturuyorum. Çok garip geliyor her
Oy
Ya
şey şu an bana.
bahaneler başladı.
sürekli otursan da sonuç değişmeyecekti kardeşim.
Sonra oyunda yok böyle yaptın, sağa kaydın, sola kaydın demeyin bana.
Oo.
<laughs>
Ay bahaneler başladı.
Başladı Ersin.
Apo.
Hadi bakalım.
<laughs>
Daha bizi tanımıyor Memo ha.
Hadi bakayım.
Neyse.
Oo.
Biz acımayız Memo.
O Apollo'yu P U B G'den tanıyorum ya.
Bu arada oğlum adam ilk kez geldi.
<laughs>
En zor haritayı açtım lan. Oğlum bu
Ayıp
Aa!
imkansız parkur.
sana.
Ciddi misin?
Ayıp sana.
Vallahi bak imkansız parkur bu.
Aa, bu harbi imkansız arkadaşlar.
<chuckles>
Kimse geçemiyor burayı.
Öyle bir alışmam lazım.
Ya şu Ersin önüne kır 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 kanka, sağ kır.
Yani benden başka. <chuckles>
Kırdım da kaçtı ya.
Heh, dur dur.
Selim abi.
Ya ama Memo dur ya.
Abi o yanımdaki kim ya?
Oo.
<laughs> Bana çarpma.
Selim abi.
Apollo.
<chuckles> Oğlum o kadar hızlı gidilmez burada.
Kanka.
Harbi mi ya?
Evet.
Ersin ne sandın sen burayı ya Ersin?
Abi sen havada frenledin mi? Ne yaptın?
Oy. Abi şeyde frenliyor.
Aha aşağı düştüm.
Harita. <laughs> Flexible bitti.
Ersin!
Ya bu nedir ya?
Ersin!
Kanka.
Memo!
Oha, Selim abi yetti. Tamam.
Wasted.
Ay.
Ay ay ay.
Kanka.
Lan.
Asistas bu ne ya?
Nasıl ya?
Ya bana zor hemen yaparım.
Ya düştüm ya.
Kanka. Oğlum arkamdan gelen var mı?
Selim abi arkandayım.
İntihar ettim, bakamıyorum.
Hop. Hop.
Ya hak.
Hop. Hadi.
Ay. Tamam geçtim geçtim geçtim.
Ya abi bu ne ya?
Abi vurma vurma vurma.
Abi bir aşağı düş abi, aşağı düş Selim abi.
Oy.
Kaçtım ben. Kaçtım ben.
Ulan az daha ben düşüyordum.
Kaçtım. Kaçtım ben. Ulan Apollo hain. Ben öyle değil.
Kanka havaya bak, havaya bak.
Ya.
Çalışıyor.
Lan
Burada çalış.
Memo neredesin lan Memo?
geçmedi.
Oo!
Saçmalığa bak.
Damn, boy.
Beyler.
Aa! Öldüm.
Ya nasıl geçmedi orayı ya?
Nasıl öldü?
Çok zor arkadaşlar.
<laughs> Noobsunuz oğlum.
Fena bir de Memo'yu Memo'yu getirdik
Ben
Aa.
buraya soktuk.
konuyu bilmiyorum ama
Aa, nasıl
Selim Bey ne oldu?
aşağıda geziyorum abi.
Ne oldu?
Lan kanka F'e basılı tut Memo, F'e basılı tut.
Kanka.
Kanka aşağıda geziyordum ne güzel ya.
Abi imkansız parkur ya.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Atlayamıyoruz Ersin.
Ciddi misin?
Aha.
Aa!
Yukarı geldim.
Geçtim. Aynen F'e basılı tutuyorsun kanka.
Nasıl geçtin lan?
Arkadaşlar harbiden imkansız
Lan.
Hop.
parkur zorla seçtim. Hani dedim ki istiyorsunuz böyle.
A <chuckles> Ersin birazdan bitti abi.
Ee, Allah öldüm. Öldüm.
Ya Ersin kendine göre map seçmişsin
<chuckles>
Kendime göre seçtim arkadaşlar.
kanka.
Aa Selim abi geldi. Bir dakika Selim abi.
Ya bu araba buradan geçmiyor birader.
Ya Selim abi yapma, hayır.
Oho ben.
<laughs>
Ha geldim Apollo.
Heh.
Aa, Apollo.
Lan dördüncü oldum ben bu.
Ya. Hayır
<laughs>
<chuckles>
ya, aşağı yine düştüm.
Hop hop.
Kanka F'e basılı tut. Respawnla
Kanka
Lan oğlum
hemen.
bastım bastım.
ne Efe.
Heh.
Apollo buradan yan geçmemiz lazım herhalde, yan yan. Ha.
Kanka burada ben geçiyordum, Selim Bey'in gözü kaldı ya.
Selim abi bir dursana, bir şey diyeceğim.
<laughs> Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir
Selim abi.
Lan nasıl
şey
Ya bir şey diyeceğim.
geçmiyor, delireceğim ya.
Ama.
Apollo ben geçtim.
<chuckles>
Allah Allah.
Geçtin mi? Oha D N F Apo.
Nasıl?
Oha.
Adam üç yıldır oynamıyor, geldi Apollo'yu geçiyor.
Apollo.
Hadi Memo.
Ya hayır ya.
<laughs>
<laughs>
Apollo noob'sun.
Apollo'nun araç birazcık sıkıntılı ya ama ondan olabilir.
Kanka. Ya modifiyeli araçla geçiyor neyse.
La aynı araç ya.
Üçüncü.
Bir şey yok ki.
Ya aynı araç abi, ne modifiyesi gözünü seveyim ya.
Ersin, kesin Selim Bey yapıyordur. Arkadaşlar upgrade ile uğraşıyordu video çekmeden önce. Yalan mı Ersin?
Ya oğlum iyi de bende bu araba yok ki.
Evet evet upgrade yapıyordu.
Ha.
Bende bu araba yok ki.
Ya sen de yine vardır kanka, hadi hadi.
Vardır vardır ya.
Şş, kanka.
Kanka bende yok yok.
Abi bu çıkmıyor buraya ya.
Bahane üret
Ya Memo.
Ya
Kanka o
Ben de diğer yerde kaldım.
Bir kere beni
kaldı
biraz zor.
geçtin mutlu ol diye.
geride.
Kanka Numlock'la şey yap
Selim abi
Arkadaş
Memo. beş sekiz yönünü değiştir arabanın.
arkanda değilim.
Arkadaş çok noob'sunuz.
Burada bir not falan bir şey var mı ya?
Çok zor ya.
<chuckles>
Abi çok zor ya.
Ersin.
Çok noob'sunuz.
<laughs>
Lan Selim abi nasıl geçti ya?
Çok noob'sunuz.
Ben
Geçer
Abi çıkılmıyor,
birinciydim ya.
oğlum.
çıkılmıyor. Bak ha yine kaldım.
Kanka ben pro'yum.
Selim Bey birinci ikinci
Aa!
Ben pro'yum.
belli.
Oho.
Lan üçüncü nasıl oldu? Bir dakika.
Olursun tabii oğlum. Birinci ikinci belli diyorum.
Apo neredesin sen?
<chuckles>
Ben seni görmedim.
Göremezsin. Yalnızca ölüler görür.
Lan ne ara geçtin yanımda?
Oy.
Arkadaşlar.
Kanka ben hızlı geçerim.
Beyler herkes yoruma noob takım yazsın.
Görmedim. Noob.
Hadi inşallah bu sefer.
Harbi Apo'ydu sadece. Şimdi biz de eklendik. Ah be.
Ya Selim Bey'e bak, yeni geçti. Önümdesin, gördüm seni.
<chuckles> Apollo.
Yo.
Durmuş orada.
Beyler ben daha ilk kısımdayım, haberiniz olsun.
Lan nasıl ya?
Tamam sıkıntı yok kanka.
Lan Memo sen üçüncü değil miydin
Oy.
Kanka çıkamıyorum,
lan?
Ersin de zaten ikinci takımda Memo, şey ikinci kısımda Memo.
çıkamıyorum. Duvara uçuyorum, çıkılmıyor.
Dert etme, Ersin de geçelim.
Ay, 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 ay.
Aynen aynen. Memo, Memo arkamdasın kanka gel. <laughs>
Ersin biz de kayıt alalım mı kanka?
Abi yok.
Hani map'in kalan kısımlarını gösteririz.
Ya bir bırak
<laughs>
Gösteremeyeceksin galiba.
ya. Ya D N F'e bak sen neler diyor.
Kanka. <laughs>
Geliyorum geliyorum bekle.
Abi harbiden başlar başlamaz da böyle harita seçilmez ya.
Uy.
Memo ben zor bir şeyler olsun dedim.
Selim abi bizi bitirdin ha.
Tamam mı? Hiç seni düşünmedim o ara ya.
Kanka düz ayak bir yer olacak böyle.
Kendini de düşünmemişsin kanka.
Ben sizin videoları görüyordum. Böyle kamyonla bir şeyler yapıyorum falan onlar gibi.
<laughs> Eğlenceli işler ha.
Sana sana hoş geldin sürprizi kardeşim. <chuckles> Memo'ya kışkırtma.
Ya ben dedim. Memo bas.
Be ne?
Ne?
Ersin.
Ne?
Ne? Selim?
Ya arkadaşlar
Kanka.
Ney ne?
ya.
Ney ne ney ne?
Oğlum az önce birdim, şimdi iki oldum.
Düştüm ya.
<chuckles>
Apo,
Abi yok.
Kanka sen geçemezsin, boşuna uğraşma.
Apo. Apo biraz durdur ya. Apo yardım et kanka.
Siz oynuyorsunuz da ben olayını anlamadım ya hala.
Kanka geç işte.
<laughs>
Geç oralardan.
Kanka yok, geçilmiyor. Geçilmiyor, kaldım burada.
Öyle herkes geçemez Memo.
Memo
Selim Bey bunda yandan mı geçeceksin lan?
Burada bir taktik falan mı var ilk kısımda?
araca araca şekil ver.
Direkt mi?
Kanka sen noobsun.
Ya söyleme de hain ya.
Apollo.
Bak bak orada takılıyor, gördüm, yanından düştüm.
Niye söyleyeyim lan? İ- İkimiz oynadık ya oğlum bu haritayı.
Abi o ince yerden geçtikten
Kanka unuttum. Aa
Aha.
sonra ne yapacağız ya?
Ersin geldi, dur dur.
Geldim.
Ersin geldi.
Ay Apo burası zormuş.
Çıkamıyorum yukarıya.
Bura çok zor kanka.
Memo araca biraz yön ver kanka ya. Bu kadar da değil ama ya.
Numlock'a bas
<laughs>
Kanka niye söylemiyorsun?
kanka. Numlock var ya, sekiz yukarı.
Hain, sabahtan beri var ya, söyler söylemez yön verdim çıktım.
<laughs>
Ya
Ulan ya.
Arkadaşlar e, Memo'yu Memo'yu Apo getirdi D N F olmamak için.
bilerek yapıyor ha Ersin.
Dedi sona başkaları D N F olsun.
Ya aynen. Şu an kim kaçıncı kanka?
<chuckles> Oy ulan.
Oo ya. Bir dakika. Aha ikinciyim. Selim abi.
Nasıl ikincisin lan? Wrong way yazdı bizde.
Selim abi bana bir bak. Bana bir bak Selim abi, bana bir bak.
Oğlum siz ya siz var ya harbi noobsunuz. Checkpoint'i almadınız. Öyle oradan kolay geçiliyor mu oğlum?
Kanka ne güzel oradan kolay geçmiştim ama.
Ya tabii tabii tabii.
Checkpoint almadım mı ben?
Tabii canım.
Sen benim yerimi almadın mı checkpoint'i?
Almadınız tabii. Oğlum oradan rolling yapıp ters dönüyorsunuz.
Ersin. <laughs>
Orası o kadar kolay mı lan nooblar?
Ya rolling benim işim, rahat ol.
<laughs>
Bana
Ya
Selim abi
Yaparsın sen.
rollingçi derler.
bilenmiş bize. Lan.
Rüyanda yapıyorsun galiba kanka. <laughs>
Bence
Kanka buradan nasıl rolling yapacağım Allah için ya?
Ya yapamazsın işte, noobsun. Olayı o.
gerçekten mi?
Evet.
Yapılmıyor.
Siz
Sen nasıl
Abi öyle bir şey mi var
noobsunuz oğlum.
yaptın?
ya? E ben nasıl bir ikinciyim o zaman?
Bir de var ya, direkt yukarı, yukarı atlamışlar. Bana diyorlar ki kim birinci? <chuckles>
<laughs>
beyler size yetişeceğim inşallah bugün.
Kanka.
İnşallah.
Gel gel. Gel bekliyoruz canım.
Selim Bey rolling'i nasıl yapıyoruz beyefendi?
Bekliyoruz. Al bak böyle yapıyorsun Apo.
Aa tamam tamam.
Al böyle yapıyorsun.
Al işte ya Ersin ya Ersin ya.
Bitirdim.
Ay kanka harbiden orada bir şeyler var ha.
Ya
Arkadaşlar çok zor.
Bu da var ya, hızlanmaya gelmiyor ya.
Ee, Se Heh.
Kanka Ersin, Ersin şunu belirtirsen sevinirim. Size zor. Bak ben bitirdim.
ya illa joystickle mi oynayayım ya? Al geliyorum.
İlla oyna kanka, seni tutuyor muyuz? <chuckles>
Ya Selim abi kaç kez oynadı acaba bunu ya?
Tut beni kanka.
Onu
Selim abi beni görebiliyor
Ee,
merak ediyorum.
musun?
abi seni görüyorum. Dur hemen bak.
Abi benim nerede olduğuma bir baksana.
Ay ay adam.
<laughs>
Yok kanka ya, çok sıkıntı.
<laughs> Tam seksi. <chuckles>
Ama enteresan ya.
Peki buradan nasıl geçiyorsun bey?
Apollo kafayı saksı çalıştır bul kardeşim, her şeyi bana sorma.
Ya dün dün Selim abiye
Kanka.
<chuckles>
taktik vermiştim.
Yandan mı geçeceğiz oğlum?
Birinci oldu ya.
Bu nedir ya?
Yandan geçeceksin kanka. Hani rollingçiydin? <chuckles> Evet evet.
İkinciyim.
Öyle devam et. Aynen. Yavaş bak. Burada yavaş git.
Sallama kanka ya.
Yavaş aynen.
Patlama. Heh.
Çok yavaş. Yavaş düşmez o. Aa! Da, o kadar yavaş değil. <chuckles>
Arkadaşlar zorla bölümü geçmeye çalışıyorum şu an.
Ya.
Oğlum ben burayı dün geçmiştim.
<laughs>
Kanka
Memo'yu mu?
Dün dündür, bugün
Yine
sen dün,
bugündür.
başa aldı.
dün de D N F olmuştu kanka, hatırlatırım.
Hayır ya.
<chuckles>
Yine düştüm. Ya bu çok zor ya. Ya.
Kanka nasıl ineceğim?
Noob'lar ya.
Ben var ya düz yolda gidemiyorum.
Nasıl ineceğim? Selim nasıl ineceğim ya?
<laughs> Dur bakıyorum.
Selim abi var ya bedavaya geçti he.
Vallahi bedavaya
Harbi.
Bedavaya mı?
geçti ya.
Evet şansa ya.
Allah taş yapar ya. Allah taş.
Bir de aa!
Sanki Selim abi önceden oynamış gibi.
Kanka oynadı oynadı.
Oynar oynar Memo.
Dün dün full.
Kanka.
Bir saat boyunca prova yapıp gelmiş gibi sanki yani.
En az en az
O!
Biraz geç
bir saat.
Aynen.
kalmıştı hatta.
En az bir saati var.
Kanka bir kere oynadım. Sadece bir kere oynadım. Bir kere oynadım. Onda da Apollo'yu D N F etmiştim. Apollo ile birlikte oynadık.
<laughs> Kanka nasıl geçiyorum?
Ya bu ne
Kanka
Bak bu hızlı
ya?
aşağı in.
geçiyor.
Aynen. Oğlum içeri gireceğim. E sen ara
Al buradan geçtim. Halkadan olmuyor mu?
Yapacağım.
sen daha arabayı doğru düzgün tutamıyor ki Apo.
Yapacağım.
Kanka.
O şeylerin arasından girip
Ama
Memo hadi yetiş bana Memo.
rampaya düşmen lazım.
<laughs> Az kaldı kanka.
Apollo gösterdiğim gibi yapsaydın.
Ya harbi bir ya.
aynen Memo. Hala en baştaydım. Senin gösterdiğin gibi <laughs> yazsaydık kanka.
<laughs>
<laughs>
Lan buradan bile geçemedim ya.
Evet.
Ersin nerede?
Abi ben bir tur...
Ersin'e bir bak. <laughs>
Abi yüzde doksan dokuz kimsenin geçemeyeceği harita.
Ya hak.
yüzde bir sensin.
Evet.
Kesinlikle.
İşte bu.
Hadi eyvallah.
Haydi eyvallah.
Ersin'e bir havada vurayım ya.
<laughs> Yo yo.
Arkadaşlar yüzde bir takla kng yazar mısınız yorumlarda lütfen?
Hadi. Lan Apo bana mı çarptın Apo? Niye yamuldum lan?
Kanka şuradan geçiyor. Ben
Kanka bak aynen
Heh.
benimki buradan geçiyor.
orayı tutturacak. Ersin geç... Aa, yok geçemedim.
Yeşili mi tutturacaksın sarıyı mı ya?
A few moments later.
Gir araya. Aşağı atla aynen.
Şuraya giriyorsun.
Abi, abi siz tutturamıyorsunuz ya.
Oğlum şuraya nasıl girelim biz ya?
Abi. Tamam. Sen söyle nasıl tutturulur ya bu?
Kanka. Kanka.
Bazen tutturuyorum ama.
Abi ama bak son hız gideceksiniz. Şeyden geçeceksiniz.
Bak. Burada bir yavaşlamam lazım herhalde.
E, demirin arasından.
Şöyle bir geliş.
Aynen.
Allah!
Lan oğlum <laughs> beni attı aşağıya Ersin ya.
Lan! Lan! Benim yaptığım da saçma bir hareketmiş lan.
Apollo bir saattir uğraşıyor ya.
<laughs>
Aa ben yetişmişim beyler, size geliyorum.
<chuckles>
Oha!
Bundan sonrası yok.
Oha ama ya. Ya Apo var ya, Apo D N F olursa ne gülerim ha.
Aa geliyorum beyler, Allah şurayı bir geçeyim var ya.
Apo git önden.
Kanka.
<laughs> Sonunda
Apo git önden.
İzle izle bak.
gördüm sizi.
İzliyorum abi.
Selim.
Kanka aynen aradan girse abi adam ne yapıyor?
Ya nasıl gireyim kanka oraya? Al Ersin girdim.
Abi yaptım.
Ha evet.
Yaptım abi.
Hiç hız kesme ortadan. Hız kesme.
Aa oradan giriliyormuş desene bana
Abi.
Kanka burası zor.
kanka.
Sonra o tüpün içine atlıyorsun.
He, tamam tamam, basit basit.
Ah.
Hallediyorum.
Ersin y- yolun orta orta şeridi var ya. Orta şeritten hiç ayrılma.
Evet oradan gideceğim.
Aynen direkt atıyor.
Heh tamamdır. Tamam abi bu noob bu Apo ya.
Kanka desene orası ya. Yapardım.
Desene orası diyor. Ha ha.
He.
Al.
Biraz geri yaptım.
Oğlum sen uzaya gidiyorsun.
Al.
Aynen.
Selim.
Apollo hadi.
Kanka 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 kanka.
Tamam.
Lan. Aa.
<chuckles>
Yapıyorum.
Kanka burası sayılır mı? Lan.
Sayılmıyor kanka.
Selim abi bak izle
Abi
İşte
izle.
geçiyordu.
aynen hadi bakalım.
Selim abi izle bak şimdi. Şöyle bir gideyim geri geleceğim.
Ne yapacaksın oğlum? Buradan atlayamazsın ki. Ha tamam.
Gidip geri geleceğim.
Ya geri gelme, ben geliyorum.
Apo bekle Apo.
Aa, aa, adam bug'ını buldu oyunun.
Ne yaptı?
Eyvallah. Bak şimdi bak bak bak.
Oo, helal sana.
Allah olmadı.
Helal sana.
Olmadı galiba ya. Of olmadı ya.
Abi.
Neyse e, hallediyorum abi. Bir dakika.
Aa bir dakika Selim Bey bana bak nereye geldin?
<chuckles>
Aa Apollo'cum şu sen misin ya?
Tamam bak.
Oha.
Oo!
Apollo geldim.
Kanka
Apollo.
Apo'yu bir dördüncü yapak.
buraya girmek daha zor.
Apo.
Aa!
Geldim geldim.
Apollo geldi. Tamam geri dön. Geri dön oradan.
Ya yaptı mı ya? Hayır ya.
Nasıl döneyim?
Yaptı yaptı. Geri gel.
Hayır.
Böyle mi?
Geri... Bakayım. Aa yok gelmemiş noob ya şeyde.
Kanka da buradan geçmek daha zor ama.
Apo ne haber Apo? Apo geldim.
Dur dur. Dur lan. <laughs> Ersin dokunma bak. Lan git başımdan.
Lan düştüm.
Ha.
<laughs>
Gidiyorum.
Kanka.
Kanka bu, buradan geçemezsiniz ki.
Aa, hayır.
Yukarıdan atlamanız lazım.
Evet.
Bir de
Allah Allah.
Ya.
var ya üste atlamışlar burayı geçmeden arkadaşlar.
<laughs> Lan
Bak diyor sağa diyor ben birinciyim diyor.
Aha şu Ersin mi?
dördüncüyüm Ersin.
Aynen o ben. Aa Selim abi.
Kanka geldim. İkinciyim.
Gel baba.
Bu nedir ya?
Aa Apollo.
<laughs> Selim abi bu ne ya?
Kanka düşüyoruz Memo.
Ya abi tek attın değil
<chuckles>
Apollo'cum.
mi buraya?
Abi. Abi oraya.
Yok yok oyalandı biraz, tek değil.
Yo iki, ikide geçtim kanka orayı.
Çok uğraşınca bazen olmuyor.
Yani on iki olabilir.
Ulan üçüncü nasıl oldum?
<chuckles> Kanka on iki olsaydı senin yüz on iki olurdu.
Ben
Ha.
Öyle düşün.
Oy, o zaman ben tek atıyorum.
<chuckles>
İzle Selim. İzle.
Tek tabii.
Teki ben
yüz on
İzle.
atıyorum.
üçüncü de tek.
Teki ben atıyorum.
İzle.
<chuckles>
Kanka.
beyler geldim.
Ciddi misin Apo? Hain.
Attım. Bundan sonra ne yapacağım lan Selim Bey?
Orta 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 orta.
Abi geldim.
Aynen. Ersin de geldi. Helal sana be.
Hala vurayım onu, dur dur aşağı atayım, checkpoint almasın.
Hadi be.
Yürü lan.
La oğlum checkpoint zaten.
Yok yok. Checkpoint'i al.
Ayıptır ya.
<laughs> Aa checkpoint almamışım, saçmalık.
Checkpoint'i al geri dön.
Lan tüy atardım.
Aynen. Kanka şimdi aşağı aynen aşağı atlayın.
Atsam var ya bitmiştim ha.
Aynen böyle. Geri gel geri geri. Oradan atlayamazsın öyle.
Ben mi?
Abi Selim abi bilen adamlara niye tarif ediyorsun abi?
Yok.
Bana tarif etsene ya.
Gel gel tamam dur dur.
<laughs>
Abi adam sabah akşam G T A oynuyor bunlar.
Oğlum. Oğlum bilseler yüz on iki kere denerler mi ya? Bilmiyor ki. İkisi de noob.
Ya hain ya.
Ya Apo noob abi, ben ona uyudum biraz.
Bak.
Lan.
Neredesin Flexi? Aynen yapıştır sen.
Abi buradayım.
Aynen.
Yapıştırıyorum tamam.
Yapıştır. Direkt oraya çık sen.
Özel bir taktik varsa
Aa finish'i gördüm Ersin.
Aynen.
buraya tek abi benim zaten.
Yapma. Apo görme,
Gördüm.
Direkt oraya çık abi.
Apo görme, Apo görme.
Görüyorum.
Ya.
Tamam. Bak şimdi.
Yine düştüm.
Bütün hızla git abi.
Evet abi. Tamam.
Boru, borunun ortasında bir delik var. Tamam mı? O delikten geçeceksin. Önüne bir rampa gelecek. Rampayı ortala. Aynen. Orta şeritten ayrılma. Bak aşağı atla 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 atla.
Ya artık şu araç gidebilir mi artık ya?
Evet. Ay. İşte bak oraya çarpmazsan şeyden.
Apo nereye düştün lan Apo?
Hmm, tamam
Selim Bey şu
Ama abi
abi.
borudan mı
Çözdüm
burnunu biraz
geçeceğim
çözdüm.
kaldır Flexi.
kanka?
Ben Ersin'den önce hallederim ya.
Selim Bey.
Memo.
Abi bunu nasıl kaldıracağız?
Hadi bakalım. Abi e, numpad'den ikiye basarsan bak numpad numpad tuşundan.
Nampet.
Ee, yok abi benim numlock tuşları yok.
Abi bu da aynı Ersin gibi.
Abi biz gamer'ız abi.
Abi.
Oğlum gamer olduğunu şu an görüyorum her yerden kanka.
<laughs>
Abi başka bir tuş yok mu ya?
Abi o konuda yap. Abi o konuda yapabileceğim.
Şey kanka mouse'a mouse'a basılı tut kanka. Mouse kendine çek. Sol tıka basılı tutarak.
Ha
Hmm,
Ya Selim
evet.
tamam.
Mouse'da kon.
Bey bu dairenin içine nasıl gireceğim?
Kanka siz ne kadar noobsunuz ya.
Apo bekle. Gelip göstereyim Apo.
Finish'i görüyorum kanka.
Görme. Görme görme geliyorum.
Gidiyorum.
Görme. Bekle bekle.
Arkadaşlar bu bir Avrupa rekoru.
Lexi.
on beş dakikada geçiyorum parkuru arada.
<laughs> Avrupa rekoru.
Hadi bakayım.
Ya
<laughs>
Bu arada bu arada arkadaşlar efsane bir beğeninizi isterim bu videoya.
saçmalığa bak ya.
altı dakikada geçtim.
Aynen ya.
altı dakikada. Rekor.
Kanka ama sen ayarlamışsın ya.
Ya ya ayarlanmış.
Hile var.
Ya şey yapıyordu.
Memo hala uçamıyor mu? Memo!
Ya bu nedir abi ya?
Memo burayı
<laughs>
Ya buradan da düşmezsin.
hayatta geçemez abi.
Yuh. Ben ben
Abi
Memo burayı
yıkılmışım ya.
aracın önünü kaldırım olayı sıkıntı ya.
Evet evet yani o gamepad'le oynaman lazım. Kanka! <laughs>
Hadi Ersin.
Ne?
Aa bitti.
D N F!
Ah be.
Birinciyim. D N F.
iki D N F.
D N F flexible oluyor.
Ya arkadaşlar birinciydim ya.
Ersin'in oluyor galiba. <laughs>
Birinciydim D N F oldum ya. Birinciydim ya ben.
<laughs>
Bir ara Selim abiye dedim yol verin büyüğümüzdür hani saygıdan.
Kanka
Adam birinci oldu, ben D N F oldum ya.
Yolu alan bırak Üsküdar. Üsküp'ü geçti kanka. <laughs>
Yalnız saygıdan diyor da altı dakikada bitirmişim yani.
Kanka bir like atıyorum.
<chuckles> Ben
Abi saygı ya.
Güzel mi?
buna like, ben buna like atarım.
Aynen.
Ben de beş...
Apollo ikinci olmuş Ersin.
Sizlerden de like'ları bekliyorum.
Tabii.
A kanka biz seninle D N F olduk kardeşim.
Evet.
Seni bak yine yalnız bırakmıyorum.
G T A'cılar versus P U B G'ciler. Hadi bakayım.
<laughs> Arkadaşlar deli bir like'ınızı bekliyorum.
<chuckles>
Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.